Eyvallah. Ya sen nereden çıktın benim karşıma ha?
Yavaş gir bebeğim virajları, spor modunda gidiyorsun.
Ha, bende de böyle bir olay var, böyle bir durum var. Ne yapacağım? Ben de işte hep böyle bodos, bodos ya.
Ya.
Hmm.
Öyle gönül eğlendir uzat adında geldiysek ama sana.
Yok. Daha çok böyle derinlemesine tanımak lazım seni. Enteresan bir kızsın sen, böyle şiirler, şarkılar, şakalar filan.
Tamam lan gevşeme hemen. Hani nerede arkadaşın? Adam akıllı ciddi ciddi sosyalleşeceğiz dedin, geldik.
Ne arkadaşı? Ha Naz. Ya canım daha dur. Biz bir kaynaşalım. Sonra ekleriz onları da. Ne bu acele yani?
Yok canım, olmaz öyle.
Olmaz mı öyle?
Olmaz.
Aa.
Hmm. Önce kalabalıkta kaynaşalım, ondan sonra gerekirse yalnız da kalınır. Hadi bana eyvallah. Sana hayatta başarılar diliyorum.
Ya kızım dur bir dur. Tamam dur derlenme tamam.
El kol temas etmesin.
Yok temas yok, sorry. Temas yok. Bak bu telefon.
Doğrudur.
Arıyorum. Yanında arıyorum. Hoparlörü alıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam. Otur.
Eray?
Naz ne haber ya?
Sen böyle içimi falan mı okudun? Ben burada sıkıntıdan ölüyorum ya.
Ya hadi kop gel.
Hmm, keşke. Yok. Soner'e söz verdim. Çıkamam evden.
Ha. Tanışmanı istediğim biri vardı da burada.
Kız mı?
Kız.
Aa! Bir dakika. Ay tamam tamam. Ee, ben çok meraklandım yalnız. Ne yapacağız? Ciddi bir şey mi?
Herhalde kızım, sen bizim gönül eğlendirdiğimizi nerede gördün, saçmalama.
E bir şey söyleyeceğim. Siz bana gelsenize.
Yok be. Sonra görüşürüz ha. Şimdi olay o kadar büyümesin. Hem zaten arkadaşımın pek vakti yok.
Olur, her türlü geliriz biz.
Bu onun sesi mi?
Ha onun sesi şey, biz her türlü geliyormuşuz.
<laughs> Tamam o zaman bak ne yapacağız? Siz atlayıp gelin. Ben Soner'e haber vereyim. Öyle buluşuruz burada. Dur tamam konum atıyorum sana.
Tamam. Öptüm hadi tamam.
Öpüyorum. Bay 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 bay.
Nereye gidiyoruz? Hmm. Süper.
Ben arabayı alayım geleyim.
Hadi koş sen. Koş.
Hiç kaybolma bir yere ha.
Koş.
Şu anda uygun değilim kızım.
Baba dinle. O rezilin yerini buldum.
Neden öyle söyledin?
O kız Soner'le kaldığı yeri öğrendim.
Şu anda bununla uğraşamayız kızım.
Uğraşacaksın. Benim haysiyetime leke sürdü o kız. Git kaldır korkut bir şey yap, babam değil misin? Ne bakıyorsunuz lan? Dön önüne. Ne? Hani benim gözümün bir damla yaşı için dünyayı yakardın? Git yak o zaman da babamız olduğunu anlayalım. Hadi babiş, hadi.
Emel. Güzelim üzülme artık. Ağlama lütfen ya.
Tamam Eren, sen bak işine ya.
Vallahi çok güzel bir gece olacak ha. Böyle bir değişik yani.
Vallahi hiç dışarı çıkacak havamda değilim de. Böyle hatır gönül meselesi yaptın. Ondan yani. Nereye getirdin sen beni ya?
Emel'cim. Kıyıda köşede ağlamana daha fazla dayanamadım Emel, anlıyor musun? Gör işte kızım burada yaşıyor. Ya bitsin artık bu küslük lütfen. Gözünü seveyim ya.
Allah canını almasın Eren. Götür beni çabuk buradan.
Dur dur.
Götür beni çabuk.
Manzaranın güzelliği.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka. Oh.
E kız nerede?
Kız. Bir saniye. Hadi. Hadi hadi in aşağıya. Hadi. Hadi. Nazlanma. Hadi.
Ben kendim gelmedim yalnız, bu beni oyuna getirdi.
Hı. Ben oyuna getirdim. Ne olmuş? Ben oyuna getirdim. Ya biriniz o köşede, biriniz bu köşede ağlayıp duruyorsunuz abi. Ağlaşıp duruyorsunuz. Bak siz anne kızsınız, tamam mı? Allah aşkına bu çile bitsin abi artık. Haksız mıyım kanka, bir şey desene. Allah aşkına sarılın bir barışın. Bak bir kere olsun şunları unutun abi, rahat. Yok abi hayır, susmayacağım ya. Hadi abi bir sarılın barışın ya hadi.
Ben fikrimi değiştirmedim, bir onu söyleyeyim de.
Hayır abi sarıl. Abi yakışmıyor size, lütfen bir sarılın.
Ben de değiştirmedim.
Bak bir an için bu her şeyi bir unutun ya. Hadi abi hadi.
İnsan da çocuğunu kıyamıyor ama bir yerde de.
Nasıl insan annesinin üzülmesine kıyamıyor.
Kanka, kanka bunları tanıyor musun kanka?
Eray.
Abi kim onlar?
Eray çabuk, çabuk al arabaya.
Emel, Naz, Naz, Emel yürü, yürü abi.
E, Emel Hanım, Naz Hanım hadi.
Tamam, gel, gel.
Al, al. Şuradan çıkacaksın.
Şşt, gel, gel, gel.
Eray şuradan çıkacaksın. Ya beni dinle.
Hadi, hadi, hadi sorgulama, sorgulama.
Mertoğlu'nun adamları geldi.
Naz, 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 bin, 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 bin.
Çabuk, çabuk buradan kaybol. Hayır. Takip ederler, takip ederler. Hayır gelmeyeceğim. Haydi. Kaybol buradan Eray. Eray.
Tamam.
Eray. Şuradan. Şuradan. Baskı var. Eray çık. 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 Çık.
Tamam. Tamam kızım tamam. Hiçbir şey olmaz.
Naz dönemem, Naz, Naz, Naz dönemem. Naz dönemem, Naz dönemem.
Tamam kızım tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol, sakin ol.